Ne kadar hızlı olup olmadığımızı orada bir görelim diyorum.
Ha sen diyorsun biz yirmi beşer bin lira daha harcayalım.
Birader sen şimdi
Sen burayı, burayı sil birader.
Sen bunu paylaşmazsan adam değilsin.
Hantegri'ye gidelim seninle beraber.
Ne kadar mesafe?
yedi bin metre. Tabii çıkmayacağız oraya yedi bin metre. En son Poltres altı bin küsüre çıkmışlar herhalde de. yedi bin küsür olsun.
Oğlum ben tahtayla çıkmış adamım. Ne olacak oraya?
<laughs> Tahtalı ne lan? Tahtalı köy.
Tahtalı.
Hadi kardeşim.
Ya bir şekerli çay ver be. Hmm.
Neredeyiz biz şu an?
Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar.
Kaç şekerli bu?
Bugün burada kaç kişiyiz?
İçtim ben.
iki, dört, altı, yedi kişiyiz.
iki mi?
Erkan Odağın Odak mıydı?
Ortak ortak.
Otak.
Ota.
Oda.
Ota.
Ova.
E ben
Ama zaten biz yarışta Bayram'ı bir kenara koymuştuk. Bayram zaten kafayı götüreceği belliydi.
Tabii tabii.
Bana göre de bu senenin sürprizi Hilmi olmuştu. Mehmet'e göre de bu senenin sürprizi ben olmuştum. Onu da şöyle açıklayalım. Geçen seneki yarışta Erkan birinci, Mehmet ikinci, Hilmi üçüncüydü. Ben genel klasmanda bin iki yüz doksan beşinciydim. Bu sene işler biraz daha değişti. Hilmi bayağı bir hızlandı. Sen niye yavaşladın bilmiyorum ama onu
Bu sene ben ikinci olurum diye hesap ettim. Maalesef bazı şeylerden dolayı.
üçüncü oldu. Kimse bu altı grup. Hani Bayram'dan Mehmet'e kadar, Enduro kadar ben üçümüz hepimiz iyiydik. Şimdi dört Endurak var. Enduro nasıl yorumluyoruz? Şimdi Enduro herkes videolardan izliyor. Çok yüksek takipçisi var. Motosiklete binerek geldi.